Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta başladım. Bundan sonra Minecraft videoları da gelecek. Daha yeni dünyayı açtım. Hemen bir odun kıralım. Sonra kaz, tahta kazmayla hemen gidip taş aletlere geçeceğim. Şunları kıralım. Sonra hemen koyun bulmamız lazım yatak yapmak için. Neyse, bu kadar odun bize yeter zaten crafting table yapmak için ve balta için. Ya da balta yapmadan acaba direkt şeye mi geçsem? Direkt hatta kazmaya geçeyim. Şöyle bir tane yaptım. Çubuk yaptım. Evet. Şimdi crafting table'ı şöyle koyalım. Hemen tahtadan kazmamızı yaptık. Evet, hemen şunu kıralım. Ve altımızdan direkt kazmaya başlarız. Ya altımızdan değil de merdivenli bir şekilde kazacağım ama buralarda hep kar var. Nereden kazsam? Neyse. Şöyle açalım. Şöyle merdivenli bir şekilde in- inelim aşağı doğru. Hemen taş aletlere geçelim çünkü tahta aletlerle bir şey yapamıyorum. Şöyle alta doğru kar geldi şimdi şuraya. Şurayı kapatalım. Hemen şöyle altımız taş biliyorum ama merdivenli bir şekilde ineceğimden dolayı hemen şöyle taş aletlere geçeceğim artık, tamamen bütün taş aletlerle yapacağım. O yüzden birazcık fazla alalım taş. Şimdi tam böyle şimdi karşıma çıksa çok güzel olur ama meşale falan yaparız ama olmaz herhalde öyle bir şey. Neyse, ama on sekiz taş bize yeter. Hemen şuradan gidip balta yapalım, bir de kazma yapalım. Taş. Crafting table koydum.
Hemen ne yapalım? Bir taştan kazma yapalım. Çubuk bitti, hemen şöyle çubuk yapalım. Şöyle balta yapalım bir tane. Bir tane kürek. Tamam, bu kadar şey bize yeter. Şimdi, şimdi şunu da alalım. Evet, şurada zombiler var. Birazdan karakterimize çıkabilir. Hemen yemek arayacağım. Allah, zombi çıktı be. Hı? Heh. Tamam, şu çürük etleri almayalım. Tavuğu gel buraya. Evet. Neyse, hemen şimdi şöyle odun kasmaya başlayalım. Hatta oduna aslında ihtiyacımız yok. Biz bir tane kömür bulsak olur aslında ya. Kömür bulalım da. Sonra ben hemen küçük bir yerin içinde de yatarım. Şimdi bir tane maden bulmamız lazım. Maden hiç buralarda yok mu ya? Zaten çok kötü bir yerde doğduk. Hem orman içindeyiz hem karlar kap. Aa, kurt var. Şurada bir tane kurt var bakın. Nerede? Aha, burada. Ama bunu besleyemiyorum. Tamam. Maalesef onu besleyemiyorum ama şu domuzcuyu öldürüp etlerini alabilirim. Şimdi hemen gidelim. Düz bir alan yok mu ya? Düz bir alanda koyun bol olur. Koyun arayacağım. Tek istediğim şeyler şu anda üç koyun ve bir tane maden bulabilmek. Daha evimiz bile yok. Ama ben hemen şöyle dört karelik bir yer bile olsa hemen öyle yaparım ben. Yaparım bir şey, hemen oraya yatak koyarım. Yatarım ilk geceliğine. Ha, tavşanlar var. Tavşan eti. Aman böyle uçuşuyorlar. Gel buraya kapçık. Öldürdüm. Neyse, boş verelim.
E biz daha da kötü bir yere geldik böyle. Bir şey söyleyeceğim. Burası dağ mı? Evet. Dağın ortası neyden oluşur? Taşlardan. Arasında belki kömür vardır. Şöyle kazarak gidelim. Aha. Şurasını şöyle kazabiliriz. Bir tanecik kömür çıksın be hadi. Hadi be, bir tanecik kömür çıksın. Kömür. Neden hiç kömür çıkmıyor? Bir kömür çok mu fazla? Hemen şurada. Uf, bir kömür bulamadık. Neyse buradan çıkalım. Bu ne böyle yanıyor? Köy buldum. Arkadaşlar köy buldum. Yaşasın. Bu, ben bu evleri kendimin yapmaz mıyım şimdi? Yaparım. Bu ev benim artık. Bu evin sahibi çıkacak buradan. Ben bir geçemedim şuradan. Ya da bu köyü evim yapmayacağım ya. Bu ne? Bu ne şimdi? İki tane kapı koymuş salak birisi. Aha. Tamam, yatak. Meşale var mı? Tamam. E, tamam ben burada iyiyim valla. Meşale lazım zaten bize. İyi oldu. Yatak da lazımdı. Şimdi buradan gidelim. Evimizin kapısını yaparız bunlardan da. Kendi evimizi yapacağız tabii ki, bu köyde yaşamayacağım. Ben kıramadım. Baltayla kırayım. Ha, şöyle. Ama galiba akşam oluyor. Bakın şurada hafif bir turunculuk var. O yüzden galiba bu geceliğine burada kalabilirim. Evet. Burada kalacağım sadece bu geceliğine.
Bu ne ya? Küçücük bir evi var bu köylünün de. Hemen kapı ver bana. Şuradan. Şöyle koydum. Evet. Sadece bu geceliğine burada uyuyabilirim. Sonra da bu evi terk edeceğim. Hemen bunu aldık. Meşaleleri zaten almıştık, değil mi? Kapıyı kıramıyorum ha. Tamam, kırdım ve çıktım. Bir şey söyleyeceğim, burası köy değilmiş galiba. Tek bir tane ev var. Evet, burada tek bir tane ev var. Neyse. Aha varmış, tamam, bir tane daha ev var. Bir elmas çıkar mı be buradan?
Aga be.
Aha sandığı var buranın. Bakalım sandığı. Oo, zümrüt var. Olur. Ben şöyle alalım. Patates olur. Ekmek olur. Şunu alalım. Tabela da olur. Bir tane daha patates. Demir parçaları güzel. Demir parçalarını yanlışlıkla attım. Bula, bu sandığı direkt alalım biz. Şunu alalım. Merdiven belki lazım olur. Bunları da aldım. Aa, ne, ne oluyor? Neden çıkamıyorum? Ha. Ana minik köylü. Yürü git. Bas git. Bir şey söyleyeceğim de arkadaşlar, bu kar topu mu? Bu ne bu böyle?
Kral bunlar ayda yürüyor gibi bak. Baksana bak. Bak aydalar.
Tamam. Aa, kar topu. Burası neymiş? Buraya bir çıkalım bakalım. İyi bir şeye benziyor. Bu ev ama sandığı yok ya bunun. Sandığı yoksa ben kaçarım buradan. Şurada da bir tane ev var. Orayı da uğrayacağım. Bunun alttan girişi var mı? Evet var. Ne oldu? Ana, bana tuzak hazırlamışlar.
Bak şunu yakalayamazsın. Bunu yakalayamazsın.
Hı. Bir tane eve gireceğim. Şu eve daha önce hiç girmedik. Ne vuruyor bana?
Burada ne var? Sandık. Sandık. Bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız eğer ki beş like'da getireceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.